18. yılımızı hep beraber siz değerli misafirlerimizle, iş ortaklarımızla kutluyoruz. Bizim için bu inanılmaz gurur ve mutluluk verici.
Gaziantep merkezli olarak faaliyet gösteren ve Nlksoft markasıyla dünyanın 15 ülkesine yazılım ihracatı yapan NLK Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi'nin kuruluşunun 18. yılı düzenlenen törenle kutlandı. Gaziantep'te bir otelde düzenlenen kuruluş yıldönümü gecesine Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Hasan Öztürkmen, Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Adnan Ünverdi, GÜNSİFED Başkanı Gamze Aşnük, ASKON Gaziantep Şube Başkanı Mustafa Güneş, STK temsilcileri, Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen Nlksoft bayileri ve çok sayıda seçkin davetli katıldı. Nlksoft Yönetim Kurulu Başkanı Nalan Kurt gecede yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bugün NLKsoft'un 18. yılını siz değerli kıymetli misafirlerimiz ve iş ortaklarımızla kutluyoruz. Bu bizim için çok önemli. Biz birinci yıldan beri yıl dönümlerimizi kutluyoruz. Biz biraz daha genç bir şirketiz. <laughs> Şöyle diyorum, yani genç bir şirketiz derken bir kadın girişimci tarafından kurulan bir şirket. Ve böyle baktığımız zaman da ben birinci yıldan beri yıl dönümlerimizi kutluyorum. Bu önce ilk başladığımızda hani bir kişilik olarak başladık ama şu anda şöyle bakıyorum 150'nin üzerinde iş ortağı, işte kaç binin üzerinde müşteriyle hep beraber kutluyoruz. Bu bizi inanılmaz mutlu ediyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman artık yeni bir çağ, yeni bir yüzyıl bizi bekliyor. Artık diyoruz ki işte yapay zeka çağındayız, artık dijitalleşmenin tam göbeğindeyiz, içindeyiz. Bugün mesela biz kendi sunumlarımızın birçoğunu yapay zekaya yaptırdık. Çünkü artık burada çok ciddi değişim ve dönüşüm söz konusu ve bunu da gerçekten çok iyi okumak ve gözlemlemek gerekiyor. Biz de Nlksoft olarak şirketlerin dijitalleşme süreçlerinde çalışıyoruz ve bu tarafta elimizden geldiği kadar farkındalık uyandırmaya çalışıyoruz. Bu tarafta yaptığımız işte dijital projeler, Esnaflar Dijitalleşiyor kampanyamız, Cumhuriyet'in 100. yılına verdiğimiz 100 eğitim, ücretsiz eğitim projemiz. Bunlardan bahsedip daha çok nasıl katkı olabiliriz, nasıl sağlayabiliriz? Genç girişimcileri ve kadın girişimcileri destekleyen projelerimizle her zaman dijital şirketlerin ve dijitalleşmek isteyen herkesin yanındayız diyoruz. Sonra NLKsoft işiniz iyi gelecek. Teşekkür ediyorum.
NLKsoft'un kuruluşunun 18. yıl dönümü anısına gecede 18 kişi ve kuruluşa teşekkür plaketi verildi. Plaket töreninin ardından pasta kesimiyle gece son buldu.